Yine bir gün pazardayız. Artık güz, güz ürünleri, sonbahar bakacağız.
Geldik. Aynen. Yeni sezonun, sonbaharın yeni ürünleriyle başlayacağız bakalım.
Çıntar çıktı mı acaba çıntar?
Valla geçen yağmur vardı. Güzel bir yağdı. Çarşambada gördüm de burada iki gündür yağmur yok. Bakarız, belki köylüler getirmiştir. Zeytin sezonu başladı ya.
Aa, zeytin maşallah.
on beş tane
Mandalinalı pırasa için mandalina topluyoruz pazarda.
mandalina.
Cumartesi pazarında. Pırasa, yayla pırasa nereden? Bucak. Şefim mandalinalı yapıyor pırasayı.
Aynen.
Mandalinalı pırasa yapıyor, zeytinyağlı. Sen yedin mi hiç? Hiç yemedin. Gökay bir gün getirelim abiye.
Aynen. Bir, bir gün şuraya ben yeni şey kurayım bir tane. İki kilo abi. Belediyeye söyleyelim şuraya bir tezgah kursunlar. <laughs> Ben bütün yemekleri yapayım, pazarcılarla yeriz.
Pazarda yöresel lezzet tanıtımı.
Aynen.
Uyar vallahi.
Başka türlü olmayacak. Herkese söz veriyoruz. Karagöbek. Karagöbek Isparta.
Isparta mı bu?
Karagöbek oranın. Tarla patlıcan bak, bu etli etli. Topraklı topraklı. Güzeldir bu. Güzel. Güzel patlıcan olur.
Ne yapacağız bununla?
Vallahi şu an benim dükkandaki favori patlıcan oturtma yapacağız. Yok gidiyor. Bir de musakka yapacağım. Onda da güzel olur bu şimdi. Şey, Girit usulü musakka.
Ablam bir yiyor bir.
Elmalı. Nereden bu lahana?
Niğde.
Nereden?
Girit tabağı dolması yapacağız. Neyli yapalım?
Vallahi deniz mahsulü de olur. Benim gönlümden geçen.
Sen seviyorsun deniz mahsulünü ya. Olur yaparız, deniz mahsulü yaparız.
Ne bunun cinsi?
Ayşe kadın derler, sırıklı bu.
Sırıklı.
Kılçı olmaz abi bunun bak. Hiç kılçı olmaz.
Abi nerenin kerevizi bu?
Abi buldum evet.
Burdur Söğüt.
Kök ıspanak portakallı. Kök kökünü yapacağız. Şeylerden de börek yapacağız da onu Ezgi yapıyor, ben yapmıyorum. Onu MasterChef'e bırakacağız. Böreği o yapıyor, ben yapmıyorum.
Nereden ıspanak?
Burdur Basara'dan geliyor abi.
Burdur Bağsaray.
Aynen. Buradaki.
Limon yazdan beri bir türlü tansiyonu düşmüyor.
Düşmez. Düşmez.